Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bunun kutu açılımı yapacağız. Kutu açılımı.
80 TL aldık zaten duyuşu.
Hadi aç bakalım. Yapmıştık. Hadi aç bakalım. Allah, içinden bok da çıkabilir, çok önemli.
Yani bak çıkabilir yani, pek güvenemiyorum da. Size Watch Dogs.
Tak bakalım PlayStation 3'e. Oo, çok güzel.
Garanti. Ah, evet.
Şu çok güzel fotoğrafmış. Al sen tut, ben bunun fotoğraflarına bakmak istiyorum.
PlayStation'dan.
Al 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 al, ben bunun fotoğrafına bakmak istiyorum. Oo, çok güzel. Arkadaşlar, çok güzel. Bakın, böyle yönetiyorsun ama bu şeyde bilgisayarda yönetilmesi.
Adamımız arkadaşlar. Bak Eren adamımıza. İşte bunu yöneteceğiz.
Aynen. Bunu da öldüreceğiz oyunun en sonunda. Bunu öldüreceğiz. Ha, bu ikisi. Evet, bu ikisi. Bunun ikisi arkadaşlar.
Assassin's Creed, bu da Watch Dogs.
Ben gidip geleceğim arkadaşlar.
Ama sizi çok beklediğiniz oyunlardan birisi. Dedim ben size oyun alırım. Alın lan. Bu videomuzun da sonuna gelelim. Görüşürüz man.